Berk'e diyorum ki Berk, bugün Başkan Ali Koç Divan Kurulu'nda dedi ki, hatta sonrasında Fenerbahçe'den gidenler olacak. Fenerbahçe'ye zaten gelenler oldu. Bugün de Osayi Samuel açıklandı ve devre arasında geliyor.
Evet.
Samuel dışında bir transfer daha kovalıyoruz dedi. Şimdi sendeki bilgileri dinleyelim dostum. Kimler gidecek? Kimler gelecek ya da kim gelecek?
Daha önce de bunun kulaktan dolma bir bilgisini vermiştim aslında. Fenerbahçe'nin son planı hakkında şöyle bir bilgi geldi bana tamamen. Stoper transferi kapandı. Şimdilik yani çok büyük bir fırsat, çok büyük bir isim A düşmezse, düşmediği takdirde Fenerbahçe bir stoper transferi daha yapmayacak. Fenerbahçe'nin hedeflediği forvet transferi var. Yani Fenerbahçe forvet transferini hedefliyor. Kafaya takmış vaziyette. Özellikle Mesut Özil'den sonra, Mesut Özil'in gelişinden sonra forvet stiliyle ilgili demek ki teknik ekibin, staff'ın kafasında bazı şeyler değişmiş. Bunun da tartışmasını zaten yapmıştık biz geçen program Barış abi, Alper abiyle birlikte. Demek ki teknik ekibin de kafasında bazı gitgeller olmuş ki Fenerbahçe bir forvet arayışına geçmiş durumda ve ciddi yani hani iki tane seçeneği var. İki tane seçeneğinden birini almak istiyor kesin bir şekilde. Osayi transferiyle zaten kanat transferi kapanmış oldu. Önceden o iş halledilmiş oldu.
Osayi direkt ilk 11'e girer mi yoksa hamle oyuncusu mu olur sence?
Söylemişti. Fenerbahçe 16. sırada dribbling konusunda ve dribbling yapması gereken maçlar oluyor. Örneğin Sivas maçında bence Fenerbahçe'nin dribbling yapması gereken, dribbling yapacak oyuncusunun daha fazla sahada olması gereken bir maçtı. Mesela bu maçta eksikliğini yaşadık onun bariz örneklerinden bir tanesi. Samuel hamle oyuncusu olarak da kullanılır. İlk 11'e de girebilir. Yani bu formla alakalı bir durumdur. Yani benim Fenerbahçe'nin sağ tarafta, benim kendi tahminim, Valencia'dan Erol Hoca'nın kolay kolay vazgeçeceğini ben düşünmüyorum.
Rakibe bağlı biraz da.
Yani Osayi sağ kanat asıl mevkisi ama sol kanatta da oynayabilen bir oyuncu. Yani çünkü ters ayağıyla da iş yapabilen iş bitirici bir oyuncu. İş bitirici derken kendi alanında iş bitirici. Nedir bu? Dribbling, adam geçme, oyuncu karşısındaki defans sayısını azaltma gibi özellikleri var. Dolayısıyla dikine de gitmesi, toplu, topsuz, topsuz oyunda da iyi bu arada. Yani topsuz oyunda da kopuk bir görüntüsü yok. Yani Samuel'in hamle oyuncusu olarak başlayacağını, ben form durumuna göre belki 11'e daha sonra girebileceğini düşünüyorum.
Bir santrafor transferi yapacak mı Fenerbahçe Berk?
Fenerbahçe'nin hedefi şu an tamamen santrafor transferi. Fenerbahçe'nin
İsimler kimler peki?
Boupendza ismi geçiyor Hatay'dan. Bugün seninle yazıştık. Sen çok ihtimal vermediğini söyledin.
Evet.
Geçen yayında söyle, dinliyorum seni.
Ya ben şöyle bonservis durumu var. Fenerbahçe'de genelde bonservis ödemekten yana değil transferlerde bildiğiniz üzere. Yani o iş bana pek mantıklı gelmedi. Bilmiyorum yani var söylentiler. Güzel yerlerden de geldi. Sağlam kaynaklardan da geldi. Bir yoklama var ama hani ilerleyen bir durum yok diyelim şimdilik.
İyi bir toparlarsak aslında öyle sorayım sana. Bence arkadaşlar da bunu merak ediyorlar. Şimdi az önce bir arkadaş Mertcan yazdı. Dedi ki bugün Olivier Giroud ismi gündeme gelmiş. Menajerler önermişler Fenerbahçe'ye Giroud'u. 2,5 mu 3,5 yıllık mı ne mukavele istemiş.
Üfürme haber. Net söyleyeyim.
Haberleri var. Giroud yok.
Giroud yok. İki isim var Fenerbahçe'de. Birini zaten söyledim. Gönlünde yatan bir isim.
Diego Costa.
Diego Costa. Bir sürpriz daha istiyor başkan yapmak. Net, kararlı da yani. Maaş çünkü 3 milyon euro yıllık kabul edildi. Yani yıllık 3 milyon euroya Diego Costa'yı alabiliyorsun şu anda.
Bonservis de yok.
Bonservis de yok. Şimdi burada ne devreye girecek? Cisse, Ademi'nin maaşlarından ve Dirar'ın tabii ki üçünün maaşlarından kurtulmak.
Sadece Cisse artı Ademi Diego Costa ediyor galiba maaş olarak.
Şimdi şöyle bir durum var. Kadro açısından da baktığımızda Thiam da zaman zaman forvet oynatıldığı için artık kanattan çok forvet oynadığı için Samatta da var orada. İki alternatifin elinde zaten. Orada Cisse ve Ademi'yi de en azından bir tanesiyle özellikle de bu isim Adem'i kiralık gitmesi daha kolay. Evet, Sivas istiyor. Hala da istiyor ama başka takımlar da var. Yani yurt dışında da takımlar varmış. Onlarla da görüşüyor. Yani Adem'i de herhangi bir haber alabiliriz. Gitmesi konusunda kiralık. Cisse konusunda Cisse'nin gitmesi daha zor gözüküyor. Cisse'den de yani bu kadar ben şey beklemiyordum açıkçası. Bu kadar da katkı vermemesini beklemiyordum.
Ama çok yanlış transferdi ilk günden beri hep söylüyorum.
Ama hani şöyle Cisse'nin ceza sahası içinde topla buluştuğunda gol yüzdesi %88, %89 gibi bir yüzdeden bahsediyoruz. Bu çok önemli bir yüzde ama şu an Fenerbahçe sistemine gerçekten Cisse, hani demin konuşuyorduk ya Samatta'nın gitgelleri olur mu? Samatta'ya göre bir oyun oynanıyor bence ama Cisse'ye göre hiçbir oyun oynanmıyor. Yani Cisse bu takımda kesinlikle sistemsel bir kurbanlardan biri.
Oynanmıyor.
Hem kendi formu da düşmüş olabilir hem de sistemin verdiği bir kurban da olabilir.
Ve Cisse sahada olduğu anda bizi çok fena bozuyor. Yani ileriye top atamıyoruz.
Yani o forvetin bu sistemde sürekli topla dönüp arkadaşlarına alan açması gerekiyor. Yani Valencia'ya, Thiam'a, diğer Pelkas'a kimi zaman, şimdi Pelkas'ın da öyle bir problemi çıktı. Özel önlemlerden dolayı alan bulamıyor. Forvet'in biraz daha o stil olması lazım. Yani Fenerbahçe teknik ekibi burada düşünürken Diego Costa tarzı mesela doğru. Diego Costa çünkü arkadaşlarına alan açabilecek, Oyun temposu yaratabilecek bir isim. O yüzden mesela hani o tarz bir forvet istemek ve başka diğer forvetlerde elinde faydalanamadığı forvetlerden çıkmak mantıklı bir hamle. Ya bana bir stoper hamlesinden daha mantıklı geliyor. Çünkü stoperi artık ister istemez idare edebiliyorsun. Sadık'ı kazandı.
Enflasyon var zaten abi. 6 tane var yani.
Serdar %50 oranında maç oynayabiliyor en azından. Yani sakatlı olmayınca oynadığında her zaman performans veriyor Serdar. Kötü performans yok. Sadece sakatlık problemleri oluyor bildiğiniz üzere. Lemos var. Lemos'u da kazanıyorsun yavaş yavaş. Çok kötü değildi son maç. Şimdi bir de Attila geldi. Yani bunların üzerine Tisserand var, daha saymadım yani düşün. Ya bunların üzerine bir tane daha stoper almak mı yoksa Fenerbahçe'nin iki forvetinden ya da bir forvetinden kurtulup bir forvet alternatifi daha yaratmak mı?
Ya bunların üzerine Mesut Özil transferi gibi efsane bir isim denk gelip öyle stoper alırsın
De var yani.
Ben abi eğer Diego Costa gelirse Fenerbahçe'nin çok net bir santrafor transferi yapmış olabileceğini, tabii ne kadar hazır gelecek bilmiyorum ama ya Costa bizim aradığımız tüm özelliklere sahip.
ancak. Bu arada
Evet ağır, evet bir ruh hastası. Yani oyun içerisinde rakip stoperle her an kavga edip ona kafaya vurup atılabilecek bir oyuncu.
Takık psikopatlığı var evet, öyle konularda çok.
Çok ciddi, çok ciddi, çok ciddi bir dengesizliği var. Ama oyunu tutkuyla oynayan, ya oyunu ruhuyla oynayan, oyundan çalmayan bir oyuncu ve
Ama bağlılıktan dolayı abi o psikopatlık. Yani bir Emenike'nin veya bir nasıl söyleyeyim kim verebiliriz örnek? Balotelli tarzı değil. Yani onlar genel yaşamlarına da isyan eden profiller.
tabii.
Bu arkadaşın oynama arzusu, takımını sahiplenmesinden dolayı yaptığı hareketler bunlar.
Emre Belözoğlu.
Gibi. Evet, çok güzel örnek.
Evet. Boupendza ile ilgili de şunu söylemek lazım arkadaşlar. Yani geçen sene Boupendza'sı Cisse'ydi. Yani bu tip takımlarda anlık olarak ritim bulup çok ciddi skor yapan oyuncuları büyük takıma koyduğun zaman her zaman ciddi katkı vermiyor. Yani bir oyuncunun iyi oyuncu olduğunu anlamak için tutarlılık ve düzene ihtiyaç var. Sürekliliğe ihtiyaç var. Yani bugün Fenerbahçe'ye transfer olsa Boupendza aynı performansı gösterir diyemeyiz. O yüzden ben onu da bir risk transferi olarak görürüm Fenerbahçe alacaksa. Bugün hatta Berk'le yazıştık. Fenerbahçe nerede oynar dedik. Ya benim oynatacağım tek yer sağ ön olur. O da zaten Valencia var. Hani merkez santrafor pozisyonunu çok dolduracak.
O sayede geldi.
Özellikle Fenerbahçe dolduracak bir oyuncu değil bana göre. Ama Diego Costa transferi hakikaten denge bozar.
Audio Jungle. Audio Jungle.